Merhaba, iyi akşamlar. Washington'a bağlanıyoruz ve Amber'in zamanla, gazeteci Amber'in zamanla Suriye ağırlıklı konuşacağız. Suriye'yi en yakından takip eden meslektaşlarımızdan birisi. Washington'da olması da tabii buna ayrıca olayın Amerikan boyutunu da yakından takip etme imkanı tanıyor. Ee, fırsat bulursak biraz da Pensilvanya'dan e, konuşacağız. En sona saklayalım. Vaktimiz yeterse. Evet Amber'im merhaba nasılsın? İyiyim. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Ee, şimdi Membiç'in önemi diye bir başlık attım. Ben gerçekten çok konuşuluyordu. Hatta bu konuyu ilk dile getiren Rakka değil Membiç aslında diyen gazetecisin. Onu da biz burada yapmıştık hatırlayacaksın. Aylar önce bir öncelikle şunu sorayım. E, sanki daha erken olması bekleniyordu Membiç'in IŞİD'in elinden alınması. E, bu niye bu kadar uzadı? Bilerek mi uzatıldı yoksa IŞİD gerçekten burada çok büyük bir e, direniş mi gösterdi? Dediğim gibi uzun sürdü. Çünkü evet IŞİD orada beklenmeyen bir direniş gösterdi bir sürüye bu bir tuza mayın döşedi oradaki koşulların gerçekten de çetin olduğunu dinlendiriyor benim kaynaklarım ve YPG'de oradaki SDG güçleri de epey kayıp verdiğinden bahsediliyor dolayısıyla evet o kadar kolay olmadı ve halen de tam olarak kontrolün sağlanmadığı da dinlendiriyor. Alo. Evet, devam et, evet. evet. E, tam olarak evet. kontrol sağlanamadı dedin, oradan devam edelim. Evet, Meviç'de hala e, tam olarak e, kontrolün sağlanmadığı söyleniyor. Hı -hı. E, ve e, işte son, son günlerde biliyorsunuz e, buna rağmen e, YPG, e, baba doğru e, ilerlediğine dair bir takım haberler çıkıyor. İşte bugün dahi birkaç köyün e, SDG tarafından, işitten e, ele geçirildiğinden bahsediliyor. Dolayısıyla bir yandan evet Menbiç'te tam olarak e, kontrol sağlanamasa da bu momentumu kullanarak anlaşılan SDG e, ilerlemeyi hedefliyor. Özellikle de YPG e, biliyorsunuz her, öteden beri istediği şey e, kantonları birleştirmek. E, Memmiç ile Bab arasında işte takriben 40 kilometre var. Bab'dan sonra da işte Afrin'e ulaşabilmek için halen işte bağlayamadıkları o Afrin kantonu, Fırat'ın batısındaki bulunan Afrin kantonuna da takriben bir 40 kilometre yani toplam bir 80 kilometre civarı bir yol kat edilmesi gerekiyor. Tabii Türkiye'nin buna tepkisini de biliyoruz. Son derece tepkili. Sayın Erdoğan'ın da bugün bir takım açıklamaları oldu biliyorsunuz. Yani bu arada da rejimin Haseke'yi... Ona teker teker geleceğiz Hepsini bir şeyde... Ee, evet. Yapmayalım. evet. Sen ben dolmuştum. Evet. Sen, evet. Devam Şeyi soracağım e, Amber'in. E, malum Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye bir garanti vermişti. Membe çarekatı başladığı zaman e, burada özellikle Kürt güçler burada kalmayacak. E, burası daha Arapların da olduğu bir şekilde yönetilecek e, diye söylemişti. Ama e, birçok kişi senle de bunu daha önce tartıştık çekilecekse niye gitti? Bir şekilde kalmak isteyecektir denmişti. Şu anda olay belirsiz. Nasıl bir şey bekliyorsun, öngörüyorsun? Gerçekten YPG güçleri Membiç'i aldık, IŞİD'den temizledik. Hadi biz tekrar kendi yerimize gidelim, burayı da bırakalım mı diyecek. Nasıl bir formül bulunacak? E kendi açıklamalarına bakarsanız zaten e, hiçbir şekilde geri çekilmek niyetinde olmadıkları tam tersi. Demin de bahsettiğim gibi baba doğru ilerlemekten söz ediyorlar. E, seyirciler için izah edecek olursak bab... İşte önemli bir nokta hala işiin elinde ve de işte asne giden güzel gahkta bulunan önemli bir kent Dolayısıyla orayı da ele alarak oradan ilerleyerek son, aslında seyrep şey YPG güçleri şu anda Afrin'den batıya doğru zaten ilerlemiş bulunuyorlar Tıl Rıfat diye bir noktadalar o ikisini işte batıdan batıya, tellifattan da doğuya doğru ilerlemek suretiyle o koridoru açmak istiyorlar. Peki dediğin gibi Amerika söz vermişti. Hatta söz vermekten öteye de gitti. Membiç Askeri Konseyi'nin Arap üyelerine oradaki Membiçli aşiret aşiretlerin önde gelen işte şahsiyetlerini de inceleye getirip Türkiye'ye bizzat onlara da Aynı güvenceleri verdikte, dolayısıyla Türkiye bu noktada tabii çok haklı olarak sizin verdiğiniz bir söz var. Bu söz tutulmazsa biz size nasıl güvenebiliriz? Erdem'e hakkı kazanmış oluyor. Nitekim bugün de Cumhurbaşkanı buna benzer bir takım şeyler söyledi. Amerika ne yapabilir peki? Bu tabii daha da önem kazanmış bulunuyor. Hem Türkiye, hem de Kürtler açısından. Neden? Çünkü an itibariyle bu arada rejim e, Haseke'de e, Kürtleri, YPG'yi e, hedef almış bulunuyor. E, bombalıyor. E, ve de sahada da e, kentin içerisinde de bir takım çatışmaların sürdüğünden bahsediliyor. Ve Bunun geri planında da tabii Türkiye'nin bir şekilde rejimle anlaşmaya doğru gittiği bunu e, bu önemli çok önemli bu o zaman Türkiye'nin politikasının çok köklü bir şekilde değişme ihtimali o zaman gündemde onu mu söylüyoruz yani Putin ziyareti, ya. İran'la o ilişkili... Diye sorabiliriz tabii ki. Çünkü hatırlarsan geçen hafta Binali Yıldırım çok net bir şekilde dedi ki Suriye politikasında büyük bir değişikliğe gidilecek. Ve sanırım aralığa kadar öyle bir takvim de galiba zikredilmişti eğer yanılmıyorsam o aralığa kadar da bir takım şeylerin olacağından bahsediliyordu. Tabi bu arada Rusya'yla yani şimdi Suriye'ye baktığın zaman Türkiye bir tarafta Suudi Arabistan, Katar karşı tarafta da işte Rusya, İran rejim varken o kompozisyon sanki değişiyor. Bir yandan işte Türkiye aracılar vasıtasıyla Suriye ile bir diyalog içerisinde bulunduğu anlaşılıyor. Diğer yandan işte Rusya ile belli bir e, yol kat edilmiş bulunuyor ilişkileri normalleştirme yönünden. E, bir yandan da işte e, İran'la da ve biliyorsun Dışişleri Bakanı e, Zarifi e, Türkiye'deydi geçtiğimiz hafta ve İran basından sızan haberlere göre de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da İran'a gitmesi planlandığında planlandığından söz ediliyor önümüzdeki hafta. Yani belli ki çok yoğun bir trafik ve bir pazarlık söz konusu. Burada pazarlığın ana unsurlarından birisi herhalde Kürtler daha doğrusu kuzeyde evet. Kürtlerin kurmak istediği yapı olacak. Dolayısıyla bunun Kürtlerin kendileri için elde ettikleri bu kazanımları Kaybetme ihtimalini sen görüyor musun? Şimdi tabii herkes pozisyonunu maksimum noktaya çekmeye gayret ediyor. Dolayısıyla belki de Kürtlerin hani biz baba doğru da devam edeceğiz. Ondan sonra koridoru açacağız. Açıklamaları, söylemleri biraz da o müzakere mantığı içerisinde de belki değerlendirmek gerekir ama e, şunu unutmayalım, tabii Türkiye'de de süren bir e, mücadele işte savaş artık ne şekilde e, isimlendirmek istersen e, PKK biliyorsun artık e, çeşitliliğin dozunu epey arttırmış bulunuyor. Benim gördüğüm Türkiye şu anda özellikle de darbe sonrası yani çok kararlı Cumhurbaşkanı ve iktidar PKK'nin üzerine gitmeye niyetli ve bunu hem içeride yapıyor yani hem sahada yapıyor işte askeri işte güvenlik anlamında bir yandan işte medya ayağı üzerine gidiyor siyasi siyasilerin üzerine de HDP'nin, DBP'nin üzerine de gidiyor ama aynı zamanda da Suriye'de de belli ki bir pres yapmak ihtiyacını bulunuyor çünkü neticede Suriyedeki olanın o, olup bitene YPG'yi PKK'den ayrı tutmuyor Türkiye. Dolayısıyla bunu da e, dış aktörlerle birlikte halletmek istiyor. Yani bir senkronize bir e, topyekün üzerinde e, bir e, pres yapıyor anladığım kadarıyla ve tabi. Arzulanan netice Türkiye açısından tahmin ediyorum, PK'nin Türkiye'den çekilmesi, Türkiye'deki silahlı mücadelesini sonlandırması. Peki bütün burada özellikle Türkiye'nin Rusya ve İran'la birlikte hareket etme ihtimalinin söz konusu olduğu bir ortamda. Suriye bağlamında. Amerika Birleşik Devletleri buna razı olur mu? Yoksa bunu engellemeye mi çalışır? Ne yapabilir? Şimdi o kadar karışık bir durumdan söz ediyoruz ki çünkü Amerika yani bir yandan Kürtlerle birlikte hareket ediyor IŞİD'e karşı. Aynı zamanda Rusya'yla da birlikte hareket ediyor IŞİD'e karşı. Ama Rusya'da rejimi desteklerken Amerika zihni olarak yani en azından sözlü olarak tümüyle mesafe koymuş kendisiyle rejim arasında ve Esad'ın hala gitmesi gerektiğini daha bugün galiba Obama yeniden tekrar tekrarladı. Ama Amerika ile Rusya'nın yani Nusra'ya karşı da paylaştıkları bir şey tehdit algısı var. Dolayısıyla o noktada da beraber hareket etmek istiyorlar. bu işte tam da bu noktada ben Türkiye'de pazar devreye girebiliyor. Çünkü neticede ilk de işte, en azından işte Türkiye sınırındaki bölgedeki operasyonları Nusra'nın kısmen Türkiye'nin de en azından algı bu diyelim, iddia bu diyelim Türkiye'nin sağladığı kolaylıklar mı desek destek mi desek o sayede daha rahat hareket edebildiği düşünülüyor. Dolayısıyla Türkiye bunu kısarsa bunun karşılığında da Rusya belki Türkiye'nin Kürtlerin üzerine daha fazla gider. Rejim de aynı şekilde. Yani pazarlığın unsurları bu gibi gözüküyor. Tabi Amerika'da çok sıkışmış olacak arada. Çok özür dilerim. Çünkü bir yandan Kürtler müttefiki Şimdi öyle bir manzara çıkıyor ki ortaya. Eğer bu rejim gerçekten Kürtlerin üzerine gitmeye devam ederse Ay çok özür dilerim, ee, telefonumu kapatmaya çalışıyorum, beceremiyorum, becerdim. Ee, devam ederse, bu kez tabi Amerika ne yapacak sorusu gündeme geliyor. Kürtler açısından biz bu kadar seninle birlikte savaştık, bu kadar insanımız öldü, ee, neticede bizim hani ileride Rakka'da da yardımcı olmamızı istiyorsun. Ee, o zaman sen ne yapıyorsun diyecektir. Sen bizi savunmayacak mısın? Ee, yani çok karmaşık bir durum. Peki Amber, istersen biraz da şu Pensilvanya'dan bahsedelim. Yeni bir şey var mı? Yani bu e, Gülen'in iadesi meselesi bir e, karışık zaten. Onu sormuyorum ama daha çok şunu sormak istiyorum. E, Batı'dan Türkiye yani özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan ve siyasi iktidar Batı'dan ve Amerika Birleşik Devletleri'nden de tabii beklediği umduğu desteği bulamadı. 15 Temmuz üzerinden 15 Temmuz'un ardından ee, geç bir ayı aşkın bir süre geçti. Medyaya baktığımız zaman görüyoruz hala aynı e, minvalde gidiyor. Amerikan medyası, Batı medyası bunun değişme ihtimali var mı yoksa bu böyle gidecek Şimdi şey mi? Batı medyası konusundaki eleştirilere çok fazla katılamıyorum. Evet bir takım yani saçma sapan makaleler çıkıyor. Bir sürü cahil insan Türkiye uzmanıymış gibi ortaya atılıyor bir sürü şey yazabiliyor. Çünkü artık internet gazeteciliği öyle bir şey ki bedavaya hizmet sunan hemen kapılıyor ve onun yazdığı şey basılabiliyor. Dolayısıyla yani kaliteli gerçekten iyi olan yazılarıyla yazıları onlardan ayırmak Türkiye'yi çok iyi bilmeyenler için zorlaşmış olabilir. Ama hani neticede ciddi, ciddi yayın kurumları, The New York Times, Wall Street Journal, işte The Economist, vesaire gibi yayınlara baktığımız zaman tam da tarif edildiği gibi değil yani. Ee, onu bir kere kaydedelim. Orada hani Türkiye'ye böyle Türkiye'nin işte Erdoğan kötüdür, işte Gülen iyidir böyle bir şeye ben çok fazla hiç rastlamadım. Tam tersi. Her geçen gün Gülen'in işte Gülen cemaati hakkında ve o ne kadar gri bir yapı olduğunu bir camir, her gün yazı, yeni yazılar çıkıyor. En son Chicago Tribune'da mesela öyle bir yazı çıktı. Ve cemaatin içinde bulunan kişilere dayandırarak oradaki yapıyı işte nasıl e, yargıya girmek istedikleri, sızmak, işte bütün kurumlara nasıl sızmak, sızmaları gerektiğine kendilerine anlatıldığını işte ifade eden bir, bir, bir yazıydı o. Onu not ettikten sonra durum nedir tam olarak? Tabii bu defalarca bu senin programında da Gönül ve Ömer Taşpınar tarafından da dinlendirildi. Amerika'nın yargı sistemi belli. Ona, onun üzerinde Obama yönetiminin nüfus etme lüks diye bir şey söz konusu değil. Türkiye bir takım belgeler sundu. Onlar şu anda inceleniyor ve sanırım o belge akışı da devam ediyor. Onun akibinde o sunulan deliller yeterli bulunduğu takdirde savunma, pardon, adalet bakanlığı bunu bir federal mahkemeye yani sevk edecektir. Ama tabi buradaki esas mesele Türkiye'de adil yargılanıp yargılanmayacağı Fethullah Gülen'in. Ee, yani tabi Türkiye'deki mevcut tabloya bakıldığı zaman da kimse pek öyle bir ihtimalin olduğunu düşünmüyor. Her halükarda bu çok uzun bir süreç olacağına inanıyorum ben. Ve bence Türkiye de bunun farkında. Ama e, bu konuda aslında Amerika'ya baskı yaparak e, sanıyorum aynı zamanda belki de yine Suriye'ye bağlayacağım işi e, YPG konusunda bir takım tanrıtlar e, elde etmeye gayret edecektir Türkiye. Çünkü e, çünkü Amerika'da mahkemelere nüfuz edemiyor evet yönetimi. Ama tabii Suriye'de YPG'ye verdiği destek vesaire bunlar tamamıyla kendi inisiyatifinde olan şeyler ve dolayısıyla orada bir takım şeyler yapabilir. Yapamam Hı. diyemez. Evet. Tüm bunlar eminim gündeme gelecektir Biden geldiğinde Türkiye'ye. Evet. Evet bu söylediğin e, önemli, ilginç bir bakış açısı. Yani Fethullah e, Gülen'de bir tevih, baskı yapıp ama öte taraftan e, yönetimden alabileceği, özellikle Suriye bağlamında alabileceği şeyleri kopartma e, arayışı olarak söylüyorsun. Tekrar Suriye ile e, bitirelim ama Suriye ile bitirmeyelim, bölgeyle ile bitirelim. E, çok uzat, e, yani şey, kısaca e, Peşmergen'in Irak'ta Musla yönelik bir hareketi olduğu, Tamamen Musul'u almaya yönelik değil ama bir takım köyleri yok, almaya yok. yönelik. O ee, bir yol temizliği Hatırlarsan Rakka'ya gidiliyor dendiğinde de benzer Rakka etrafında YPG bir takım SDG işte Suriye Demokratik hmm. Güçleri bir takım köyleri alıyordu. Bir temizlik yapıyordu Rakka civarında. Bu da benzer bir şey. Ee, Musul operasyonu henüz yani sanıyorum daha birkaç ay var. Musul, operasyonu. Bu, musul operasyonda peşmergeler e, yer alacak mıdır? A, alacak gibi görünüyor. Burada tabii önemli olan soru şu Türkiye açısından. Türkiye'nin eğitiği e, bu eski Musul valisi Atin Mücevhi'ye bağlı 4-5 bin civarındaki e, milis e, güç ne yapacak? bütün bu Başika konusu da zaten biraz ona bağlı. Başika'da çünkü eğitim görüyorlar ve biliyorsun Türkiye buraya takviye özel kuvvetler ve tanklar gönderdiğinde büyük bir kıyamet kopmuştu Ankara ve Bağdat arasında. Şu an Amerika'nın ara buluculuğuyla Türkiye ve Iraklı yetkililer birkaç seferdir bir araya geliyorlar. Roma'da bir araya geldiler. En son İstanbul'da bir araya geldiler. Bir takım çok üst düzey Iraklı ve Amerikalı ve Türklerin bulunduğu isimlerle şu an bulunduğu bulundu. Görüşmeler yapıldı. Esas beklenen e, Türkiye'den o Atin Kredi'den o grupları bir merkezi Irak komutası altına toplamak. O noktada sanıyorum bir direnç var Ankara'da. Ee, bakalım o nasıl çözülecek? İşte durum böyle. Evet, Amber'in çok teşekkür ediyoruz ee, yayınımıza katıldığın için Washington'dan. Evet, Amber'in zamana çok teşekkürler. Sizlere de bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar. Teşekkürler.